Sema,
Hoş geldin.
buraya çağırınca korktun.
Korkmana gerek yok. Sadece bir burayı gör istedim. Ben unutursam birinin bilmesi gerek yani.
Sema, bunu kendine yapmasan. Biliyorum çok zor. Ama yaşarken kendini mezara koyuyorsun.
Yaşamak mı?
Sence ben yaşıyor muyum Ayşegül?
Yaşamalısın. Tanıdığım en güçlü kadına pes etmek hiç yakışmıyor.
Senin o tanıdığın en güçlü kadın o uçurumda öldü. Sefer öldü mü hala bilmiyorum ama ben öldüm. Ona eminim.
Şimdi size bir okul adresi vereceğim. Hemen oraya geleceksiniz, tamam mı? İndireceğimiz adam oraya gelecek.
Tamam Sadrettin Bey, anladım.
Diğer işi ne yaptınız, depo meselesi?
Arkadaşlar gidiyorlar.
İyi, tamam.
Baba, şimdi kadın erkek ilişkilerinde en önemli şey karşılıklı ilişkidir.
Deme ya.
Evet. Karşındakini olduğu gibi kabul edeceksin. Yani oyun hamuru gibi habire böyle mıncıklayıp durmayacaksın.
Allah Allah.
Tabii yani baba, bizim de az çok tecrübemiz oldu.
İyi peki Sinan Bey, bundan sonra senden akıl alırız.
Al baba ya al. Ben sana her türlü ilişki koçluğu yaparım. Ayıpsın. Oh be, sonunda yüzünü güldürebildik.
Yürümek iyi geldi. Ayşegül, bana bir şey olursa...
Sema ne olur artık bunları konuşma lütfen.
Peki tamam. Sen nasılsın dün geceden sonra?
Bildiğin gibi.
Ah bu Poyraz ve Sadrettin meselesi.
Çok fena arada kaldım ben.
Haklısın. Ama sana tek tavsiyem. Poyraz'ın kıymetini bil Ayşegül. Bak biz çok şanslı insanlarız. Hem sevdik, hem sevildik. Ben ne yazık ki biraz erken kaybettim sadece.
Keşke senin için yapabilecek bir şeyim olsa.
Poyraz'a sahip çık. Ne olursa olsun. Ben kaybettim, sen kaybetme Ayşegül. Benim için yapacağın en güzel şey bu olur.
O kadar kolay değil işte.
Kolay demiyorum zaten. Ama değer. Seferle geçireceğim tek bir gün için dünyayı karşıma alırdım inan.
Ne olur böyle konuşma.
Poyraz'la geçirdiğin her anın kıymetini bil. Öyle kavgaya gürültüye pabuç bırakma. Kimin ne zaman hayatımızdan gideceği belli olmuyor çünkü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.